Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza İstanbul Pendik'ten devam ediyoruz efendim. Hisar Sanayi Sitesi'nde bulunan Safran Arıtma Ekipmanları adlı firmaya sizler için konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Mehmet Eroğlu bulunuyor. Şimdi çalışmalar hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyalım.
İsmim Mehmet Eroğlu. E, Safran Arıtma Ekipmanları e, Sanayi Ticaret, İnşaat Sanayi Ticaret Limited şirketinin sahibiyim.
Evet.
Yaklaşık sektörde yirmi yıldır tecrübeliyiz. E, şirketimiz e, kurulalı yaklaşık beş yıl oldu. E, arıtma ekipmanları imalatı yapıyoruz. E, genelde arıtma ekipmanlarının, e, mühendislik firmalarının arıtma ekipmanlarını tedarik ediyoruz. E, genelde konvansiyonel tip arıtma ekipmanları, işte e, ızgaralar, döner köprü sıyırıcılar, e, susuzlaştırma ekipmanları e, ve bunun gibi e, birçok ekipmanın e, imalatını kendi bünyemizde yapıyoruz. E, ve e, tecrübede, yani yirmi yıla yakında tecrübemiz olduğu için sektörde e, müşterinin ihtiyacına göre ve e, sahada karşılaşabilecek sıkıntılara göre de e, makinaların dizaynını değiştirebiliyoruz ve e, her türlü e, organizasyonu yapıyoruz.
Harika. E, yapmış olduğunuz projelerden bahseder misiniz?
E, yapmış olduğumuz projeler e, yani genelde makine ekipman üzerine çalışıyoruz. Yani e, proses üzerinden ziyade makinaların imalatıyla ilgili. Bunlar e, fit, ağırlıklı olarak filtre presler, her çeşit ve her boyutta filtre pres. E, susuzlaştırma ekipmanlarının içerisinde yine belt presler e, ürün gamımızı oluşturuyor. Bunun haricinde mekanik ızgaralar. Genelde e, mekanik ızgaraların hemen hemen her türünü imal edebiliyoruz. E, genelde durultucu tankları, işte e, D A F tankları, yağ ayırıcılar, e, arıtma sektörüne ait dekantör hariç birçok imalatı kendi bünyemizde yapabiliyoruz. Tasarımları ve dizaynı tamamen bize ait. E, proje ofisimizden çıkıyor tüm projeler e, ve im-, aşağıda e, imalata giriyor. E, I S O standartlarında projeler oluşturulduktan sonra e, tüm imalat projeden besleniyor. Satın almada dahil olmak üzere ve planlı ve programlı bir şekilde çalışıyoruz. E, üretim programımız var. Üretim programımıza göre hareket ediyoruz. E, zaman bizim için çok değerli. O yüzden zamanı olabildiğince ergonomik kullanmaya çalışıyoruz. E, bu sektörle ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Evet. Ee, az önce saha dediniz, saha çalışması dediniz. Hangi alanlarda e, üretim
Evet. Şimdi Evet, e, biz genelde atık su arıtma ekipmanları üzerine çalışıyoruz. Atık su arıtma ekipmanlarında e, mühendislik firmalarının sahada e, kendi müşterilerine sunmuş oldukları proses çözümlerinde kullandıkları makineler var. E, bunlar e, filtre presler, e, yeri geliyor sulaştırma ekipmanlarından belt presler kullanılıyor, e, ızgaralar, mekanik ızgaralar. Onun haricinde e, söyleyebileceğim e, otomatik polielektrolit hazırlama, e, D A F tankı dediğimiz yağ ayırıcılar. Bunlar tabii saydıklarım e, belli bir kısmı. E, küçük bir kısmını ancak şu an burada sayabiliyorum ama e, biz e, bu üretimin dekantör haricinde genelde e, yüzde doksanını e, ihtiyaca cevap verebiliyoruz. Ve tamamen bütün projeler ve tasarımlar bize ait olmak şartıyla ve bizim kendi imalatımızdan çıkmak şartıyla. E, ve sahada mühendislik firmalarının karşılaşmış olduğu e, bazı sıkıntıları bizimle paylaştıklarında e, onlara özel makinede dizayn edebiliyoruz, tasarlayabiliyoruz. E, bir proses diğer bir prosesi e, tutmadığı için, farklılık arz ettiği için bazen e, çevre mühendisleri e, ve mühendislik firmaları e, bazen e, özel makinalarda talep edebiliyorlar bizden. E, prosese has makineler. E, Onların da aynı şekilde çevre mühendisleriyle beraber bir araya gelerek onların taleplerine ve isteklerine göre e, bu tip makineleri de dizayn edip tasarlayıp imal ediyoruz.
Peki bu arıtma makinelerinin servise ihtiyacı oluyor mu?
Tabii ki zaman zaman oluyor çünkü belli bir ömrü var. Mekanik makineler oldukları için bir otomobil gibi çok böyle seri bir periyodik bakıma ihtiyaç duymuyorlar ama yıl, diyelim ki bir arıtma tesisinin genelde ömrü beş ila on yıl arasında, on yıl arasında seçiliyor, hesaplanıyor. E, genelde çok nadir de olsa rulman değişimleri, e, ne bileyim e, kaymalı yatak, bronz, e, yüksek kalaylı bronz yataklarımız var. Mesela kaymalı yatak kullanıyoruz bazen e, su yapısı olduğu için. E, onların bazen çok nadiren de olsa değişmesi gerekebiliyor. E, bunun, bunu bu tip şeyler genelde e, bakımlar için gerekli oluyor. Zincir aşınmış oluyor. Zincirin belki belli periyotlarla işte iki yılda bir ya da üç yılda bir değiştirilmesi gerekebiliyor. Bu tip hizmetleri de veriyoruz. E, kendi makinalarımıza e, genellikle bu hizmeti veriyoruz. Yani dışarıdan başka firmanın makinalarına bu hizmeti vermiyoruz.
Kendi üretim.
Kendi üretmiş olduğumuz makinalara veriyoruz.
Bakım, onarım, parça değişimi yapılıyor.
Tabii bakım onarım ve parça değişimi yapılıyor ve bizim e, tamamen tüm üretmiş olduğumuz makineler tamamen e, projeleri e, kendi arşivimizde saklanıyor. E, hem bulut arşivimizde hem e, yazılı arşivimizde, çıktı arşivimizde bulunuyor. Yani bundan on sene önce üretmiş olduğumuz bir makinenin e, somunu ve puluna kadar hepsi kayıt altında bizde. Yani nereye hangi parçayı kullanmışız e, ve nasıl parça kullanmışız, hangi kalitede parça kullanmışız hepsi kalite altındadır, kayıt altındadır. Ve e, bizim e, en büyük avantajımız şu, e, biz e, I S O normuna göre hareket edip e, Çizmiş olduğumuz tüm projelerde e, proje ekibimiz projeyi aşağı indirdikten sonra bütün departmanlarımız üretim ve muhasebe de dahil olmak üzere, satın alma da dahil olmak üzere tek bir proje dosyasından besleniyor. Ve e, biz makinenin en ufak bir parçasına değişiklik yapmıyoruz. Sadece e, geri bildirimler daha sonra bulunursa, değiştirilmesi gereken bazı parçalar olursa onu projeye işleyerek hareket ediyoruz. Yani e, biz on sene öğretmiş, önce üretmiş olduğumuz parçanın e, tüm ölçüleriyle birlikte kayıt altındadır. Yani e, bizim müşterilerimiz bu yönde içleri rahat olsun. Çünkü piyasada e, birçok merdiven altı imalatçı var. E, bunlar makineleri yapıyorlar fakat e, yaptıklarını zannediyorlar. Aradan e, yıllar geçiyor, iki yıl geçiyor, üç yıl geçiyor. Fakat parça değişmesi gerektiği zaman e, müşteri e, bunun parçasını değiştirecek muhatap bulamıyor. Bulsa da hangi parçanın değişeceğini bilemiyor. Çünkü o parça da yıpranmış oluyor, gerçek ölçüsünde olmuyor. E, ve böyle sıkıntılar yaşanıyor. Ama biz e, tamamen e, bilimsel çalıştığımız için, e, literatüre uygun çalıştığımız için e, bizim e, o, o tip bir avantajımız var. Yani diğer firmalara karşı da, daha e, düzenli çalışıyoruz. Yani proje arşivimiz var. Kendi bünyemizde, e, talaşlı imalatımız kendi bünyemizde. Tornamız, frezemiz, e, vargel tezgahlarımız, e, birçok parça, bütün talaşlı imalatı dışarı vermiyoruz mesela. Tamamen kendi bünyemizde yapıyoruz. E, dışarıya verdiğimiz imalatlar genelde lazer. E, paslanmaz kesimlerde lazerleri dışarıda fason kullanıyoruz. E, zaten birçok firmanın da kendi bünyesinde çok fazla lazer bulundurmuyor. Onlar da aynı, aynı şekilde çalışıyorlar. E, ama tabii biz proje bazlı çalıştığımız için e, bizde kalite kontrolümüz de çok ön planda. Gelen malzeme bizim kapımızın önüne geldiği zaman ilk önce kalite kontrolden geçiyor. Kalite kontrolü geçtikten sonra ancak atölyeye giriş yapabiliyor.
İmalata giriş yapabiliyor. Onun haricinde e, hatalı parça olursa, çünkü projeye göre test kontrolleri yapılıyor, ölçü kontrolleri yapılıyor. Ha, e, hatalı parça hemen e, iade edilip tekrar yenisi imal ettiriliyor. E, daha sonra makine bittikten sonra e, bu parça da hatalıymış deyip e, zaman kaybını yaşamıyoruz. O yüzden e, bu konulara da çok dikkat ediyoruz. Kalite konusuna da çok dikkat ediyoruz. E, benim bu konuda söyleyeceklerim bunlar.
Evet. Ee, tabii sektör e, hızla ilerliyor ve gelişiyor. Beşinci sanayi devrimi de artık neredeyse otonom, e, değil mi?
Evet. Tabii ki.
E, hızlı bir şekilde. Hatta yirmi sene öncesinden bugüne de çok şey değişti ve gelişti.
Çok değişti.
Teknolojiyle birleşti.
Evet.
E, bu mesleği seçmek isteyen e, gençlere neler önerirsiniz? Neler yapsınlar?
Hayal kursunlar. Hayal e, kurarak ancak e, belli e, başarılar elde edilebiliyor. E, bir e, e, amacın e, hayalini kurmadan ona ulaşmanız zor oluyor. Önce hayal kursunlar. E, ve fikirlerini özgürce ifade etsinler. E, bizim çocukluğumuzdaki gibi e, baskılanmış bir nesil yok artık. E, çünkü biz biraz daha baskılanmış bir nesilden geliyoruz. E, ama şu anki e, gençlik biraz daha serbest, biraz daha rahat bizim dönemimize göre. Ve bunun avantajını özellikle e, aileleri ve ebeveynleri de aynı şekilde e, daha eğitim seviyeleri yüksek artık bugünkü gençliğin, bugünkü çocukların diyebilirim. E, hayal kursunlar. Ve hayal kurmaktan kesinlikle çekinmesinler yani. Ancak e, çok iyi sonuçlara, çok iyi e, amaçlara hayallerle gelinebilir. Hayal kurmazsa amaçlarını elde edemezler yani. Hedefleri olmaz. Evet, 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 evet.
Önce hayal ve inandıkları yolda yürüsünler.
Hayal kursunlar.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Eroğlu ve alanında uzman olan ekibine başarılarının devamını diliyoruz efendim.
Çok, ben de çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, şimdilik aktaracaklarımız e, safran arıtma ekipmanlarından bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.